Ha, bundan sonraki aylarda sizin saat olacak. Ha, anladım. Yani orada bir şey var.
Tren Fatih yönüne gider. The tram goes towards Fatih direction.
Bilgisayarda sistemde var zaten de. Ne zamana kadar ödenmesi gerekiyor bu son? Yani orada bir şey var.
Tren Fatih yönüne gider. The tram goes towards Fatih direction.
Bilgisayarda sistemde var zaten de. Ne zamana kadar ödenmesi gerekiyor bu son?
Alo Didem. Günaydın canım ya. Şey gruptan yazmak istemedim. Ya, koronayı kendi getirdi diye suçluyor.
Göre bir sonraki durakta inişler sağ kapılardan yapılacaktır.
Onu işte onu o konuda ikna, o konuda zor bela yani Kemal de ben de yani günlerce konuştuk ama ya işte suçluyor kendisini. Şimdi bu konu şimdi ben gidiyorum. Gidiyorum. Hayır hayır hastanede adam üç haftadır zaten. Adam nefes alamıyor. Boğazını falan deldiler adamın. Bayağı bir yani çok kötüydü adam. Bir haftaya da yine sürün. Yani baba kız ilişkileri biraz yok. Adam biraz farklı şey. Ama işte Didem ben bunu gördüm yani. Demek ki babaymış yani. Değil mi? Ne yaparsan yap. Aynen öyle. Aynen. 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 Allah tasiratını affetsin yani. Evet, evet hastanedeydi. Üç haftadır.
Bir sonraki istasyon Şarampol.
Uyuttular ilk.
Next station Şarampol.
Tabii canım ama doktor ne demiş biliyor musun? Tek korona değil grip bile olsaydı demiş yani, yani son şeydeydi. Yani her şekilde hastaneye zaten girecekti demiş doktor. Kendi Macide'ye de demiş. Kendinizi suçlamayın.
Sayın yolcularımız, gidiş istikametine göre bir sonraki durakta inişler sağ kapılardan yapılacaktır.
Bu hani sadece korona bahanesi. Bile bile intihar etmiş. Bile bile ya. Evet. Aynen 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 aynen. Aynen. Bir Kemal zaten şey Süleyman zaten vücudu e, hastalık gerçekten tepki veriyor. Macide bana yaralarını gösterdi. Gerçekten.
Next station Emniyet.
Alo aşkım, ne yapıyorsun? Ha, tamam. Şey, e, Mahir'in babası vefat etmiş. Ben oraya gidiyorum şu anda.
Sayın yolcularımız, gidiş istikametine göre bir sonraki durakta inişler sağ kapılardan yapılacaktır.
Oraya gidiyorum şimdi de Kemal beni alacak, tramvaya bineyim de. Tamam. Ha, oraya gidiyorum. Yine akşam üstüne doğru haberleşiriz seninle, tamam. Şey yaparız ona ya da bilmiyorum, gelebilirsen gömülürken gelebilirsen yetişebilirsen hani oralarda olursan. Tamam. Neredesin sen şimdi?
Sonra baktılar.
Sayın yolcularımız, gidiş istikametine göre bir sonraki durakta inişler sağ kapılardan yapılacaktır. Dokuma. Sayın yolcularımız, lütfen inenlere öncelik tanıyınız.
Geldik sayılır. Evet, şu anda yukarı doğru çıkıyoruz. Otogar. Otogarı kavşağına geldik. Şöyle. Burası otogara geldik. Şimdi kültüre doğru gideceğiz buradan. Böyle kültüre doğru o korkunç olaya incelemek için bizzat gideceğiz arkadaşlar. Şöyle otogardayız. Şöyle aşağı indik. Aşağı indik. Antray'dan oraya doğru geldik. Gördüğünüz gibi otogara geldik. Şöyle otogar. Şöyle bakın. Antray, tramvay orada gözüküyor. Tabelası. Otopark. Antalya Otogar. Şehirler arası. Bakın şurada gözüktüğü halde. Şehirler arası terminali diyor. Ha. Şehirler arası Otobüs terminaline geldik. Şu anda ilerliyoruz bakalım. Otogardan buradan böyle çıkacağız. Bakalım ne olacak? Şöyle gidiyoruz. Şu videoda değil mi? Videoda videoda. Şu an otogar, otogardan çıkış yapıyorum. Ee, otogardan çıkışı yapıyorum şu anda. Evet. E, otogardan çıkışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Antalya İlim ve Kültür Derneği, kısacası Alim Derneği. Bir söz oyunu yapılmış. Bir söz oyunu yapılmış. Tabii ki. Uykum geldi. Evet. Şöyle görüldüğü haliyle. Şarjımız da azalıyor arkadaşlar. Fazla bir şey yapamayacağız. Şöyle görüyorsunuz. Tabelası orada Antalya İlim ve Kültür Derneği'nin otobüs terminali diye yazıyor. Şöyle göstereyim. Şurası şöyle gördüğünüz gibi otobüs terminali. Şimdi buradan Türkiye Büyükşehir Belediyesi'ne geldik. Buradan şöyle görüyorsunuz. Bakalım Kültür Mahallesi. Şuradayız aynen. İşimizi yapıyoruz. Çıkışımızı yapalım. Şöyle görüyorsunuz Kemeraltı burası. Şöyle şuradan taraf burada ve şöyle görüyorsunuz otobüs terminali, otobüs terminali Antalya. Şurası yukarıda Mazda var. Burası öyle. Burası da böyle söz oyun yapılmış. Bakalım gidiyoruz yani. Ve Antalya Kültür Mahallesi'ne doğru otogardan aşağı şurada bir tane şey var bak. Buradan aşağıya buradan aşağıya otogarın aşağısından Antalya gidiyorum. Buradan dönüp aa bu sitelerde şöyle görüyorsunuz. Bu sitelerde Antalya Kültür Mahallesi bu tarafta gördüğünüz gibi. Kültür bu tarafta ve ilim, ilim o cinayet işlenen yurda doğru gidiyorum arkadaşlar şu anda. Allah bakalım. Gidiyorum şu anda işte o tarafa doğru. Bayağı da geldik ya. Aha bu siteler. Aynen dört katlı bir binaydı. İlim Hürriyet Caddesi'ydi. Şu tarafta görüyorsunuz. <laughs> Şu anda şu anda geldik sayılır. Ee, şöyle şu anda aşağı doğru gidiyoruz, otogar aşağısına doğru. Burada dediler. Daha deminki burada oto, e, otobüslerin durdukları yerler var şöyle. Burada da binalar var. Dört katlı bir bina. Güneş Otel. Cinayetin işlenen yerine bayağı geliyoruz ya biz. Değil mi o gördüğüm yerlerde şu anda, aynen. Hakikaten oralarda şu an değil mi? Allah. Vallahi gidiyor. Gerçekten de hani şöyle görüyorsunuz binalar var şurada, otobüsler durmuş. Tam bu taraf, bu mahallede. Bu dernek. O yurdu yurdu bulacağız onun. Önce bir Kültür Mahallesi tarafına bakacağız. Şöyle bir orada etrafı inceleyip sonra yurda bakacağız. Sonra yurda gideceğim ve bakacağız. Ve geldik sayılır ya. Vallahi geldik. Gerçekten de burası mı? Aynen bu taraflarda bir şey. Dört katlı bir bina. Şu anda geldik. Şöyle görüyorsunuz binalar var bak, tam böyle bir birinin arasında bir tane yurt var. Şurası herhalde. Şurada binalar var. Alim Derneği. Şöyle bir şurada dört katlı binalar falan var o taraflarda. İşlenen yeri bulacağız. Orayı bulacağız bakalım yani. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şöyle bir gidiyoruz. Antalya Kültür Mahallesi. Evet, cinayetin işlendiği o Antalya İlim ve Kültür Derneği'ni aramak için geldik şu anda. Şu an Kültür Mahallesi'ndeyiz. Antalya Otogar aşağısı. Otogarın aşağısında iki eee An- otogarın aşağısında Bauhaus Fila ve eee, şey var. Neydi? İki tane şey var. Eee, üst geçit alt geçit tarafı var. Şurası Kültür Mahallesi. Burada bir yerde böyle bir üç dört katlı bir binada işlenen bir yer. Alim Derneği'ni bulamadım. Kültür Mahallesi işte bu taraflar gördüğünüz gibi. Otogarın aşağısı. Burası hep Kültür Mahallesi Kepez ilçesinin. Bakalım bulabilecek miyiz? Burada burada böyle bir sürü pansiyonlar, evler falan var. Oteller falan var böyle. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi. O ıı, kaçak yurdu bulabilecek miyiz bakalım o ıı, başını satırla kestiği olay. Mehmet Sami Tuğrul, on sekiz yaşındaki bir genç. Ee, bir delinin akli dengesi yerinde olmayan bir şahsın işlemiş olduğu bir cinayet. Evet, şu an Kültür Mahallesi. <clears throat> İşlenen yurt buralarda bir üç dört katlı bina. Da <clears throat> bayağı bir kültür mahallesindeyiz. O kaçak yurdu işlenen cinayeti araştırmak için geldik ve bulacağız. Antalya Kültür Mahallesi. Bu cinayetin işlendiği yeri aramak için geldik. üç dört katlı bir bina. Şöyle bir yer tahmin ediyorum. Kiralanmış. Yurt denilen bir kaçak yurt burada.